Özellikle e, lise çağında olan gençlerimizle hı hı. hayat üç boğumluk bir çikolata gibi diyorum. Çok küçük oluyor bir anda gözlerine. Üzerine de diyorum ki siz şu anda ilk boğumu yuttunuz bile o zaman kalmış iki boğum diye korkuyorlar. Çünkü ortalama 60 senelik hı hı. bir ömür düşünürseniz 20-20 bir 20 daha 60. Bunun ilk 20'sini bitirmek üzeresiniz diyorum. Dolayısıyla kaldı iki boğum. Orta boğum da böyle geçecek. Yani 30 ve 40'lı yıllar şu meslek bu meslek diye geçecek. Sonra kendinizi 50 ve 60'lı yıllarda cami önlerinde birbirinize mesleki hayatınızı, kariyerinizi, geçmişinizi mi olacak. anlatarak bitireceksiniz? Yoksa önünüzde bir gelecek bekleyerek mi? O bakımdan hayatı bu üç boğum ve üç sınır 20'li yıllardan ibaret bir mecra gibi görmektense hı hı. ufkunuzu siz bir insansınız, hayvan değilsiniz. Biz insan olarak ufkumuzu yükseltip sonsuza Cenab-ı Hakkın tecrî min tehtiyel enhâru khalidîne fîhâ sonsuz varlıklar olarak orada ebediyen kalmak üzere vaat ettiği cennete hayatın sahibini tanıyıp yine ilim yapacağız. Bazıları zannediyor ki böyle deyince camiye kapanacağız. Elimize tesbih alacağız, sabahtan akşama tesbih çekeceğiz, elinde tecetveli gördüğümüzü dinsiz sayacağız, aynen, hesap aynen. yapanı gördüğümüzü. Ama yıllarca bu aşılandı zaten bu ümmete değil mi? Hani adama diyorsun niye hacca gitmiyorsun? Ya şimdi diyor haca gidersem her şeyi bırakacağız, dünyadan elimizi ayağımızı çekeceğiz, bizim de bir ticaret ticarethanemiz var sanki Müslüman olmak hayatın içinde Müslümanca var olmaya engelmiş gibi, çalışmaya engelmiş gibi, eğlenmeye, helal dairesi sanki böyle insanı boğan, bayan, yaşamasına müsaade etmeyen bir şeymiş gibi hı -hı. algı yıllarca empoze edildi zaten bu, bu insanlara. Şimdi o demin bahsettiğimiz yer var ya Vekil Bey kardeşim bu Hicri 7, 8, 9 buralarda bu ilimler başlayınca yani matematik, fizik, hı -hı, kimya hı. tabi bu esnada Bunlar e, Yunan'dan olan birikimi de alıyorlar, Beytül Hekme'de hatta Hint'ten olan birikimi de. Hı hı. Şimdi bir yerden sonra bazı arızalı sonuçlar da ortaya çıkıyor. Mesela varlık anlayışında özellikle o günkü Yunan felsefesi diyor ki evren ezelden beri var olan yani sonu baş, başı olmayan bir varlık gördüğünüz gibi ve bunları keşfettikçe de ayı, yıldızları, güneşi hesaplayınca kütlesini, mesafesini ha bu devasa kütleler hep ola gelmişler dedirtiyor ortam. Hı hı hı. Halbuki Cenab-ı Hak ne diyor? Yarattık biz bunları diyor. Gökleri ve yeri yarattık. Bir yoktu da biz yoktan yoktu. var ettik. Var ettik. فَاطِرَ السَّمَّ فَاطِرُ السَّمَّ وَاتِيهُ Şimdi şunu demediler tabi huarizmin üzerine birkaç yüzyıl geçti. Rabbimiz bunları yarattığını söylüyor. Dolayısıyla biz iddia ediyoruz ki bunun bir başlangıcı var. Hmm. Siz de bize diyorsunuz ki gördüğünüz gibi varlık hep var. Bu koca kütleler nasıl yok olabilir? Bize bile hatırlarsanız lise yıllarınızda sınıfa girdiğimizde diyorlardı ki temel bir kanun olarak hiçbir varlık yoktan var olmaz. Evet, vardan yok, yok olmaz. olmaz. Şimdi bu temel ilkeyle bu devasa kütleleri öyle nebulaları yıldızları keşfettikçe hep insanlara aynı şeyi dedirtiyordu. Ben yani bu sonsuz kütle hep vardı siz de bunun içerisinde bir ara oluştuğunuz gibi. Bu nazariyenin etkisinde bir kırmızı kart gösterip hayır bunun bir başlangıcı illaki olmalı. Rabbimiz bize bunu böyle haber vermiş. Siz de zaten bize varlığından yola çıkarak hep ola gelmiştir yorumunu yapıyorsunuz. Hı -hı. Bu da kanıtlı değil. Hı -hı. Bu varlığına istinaden bak görüyorsunuz var. Dolayısıyla demek ki hep vardı ama bak bu son cümlem önceki cümlemin üzerine kurulan bir vehimden ibaret. Hı -hı. Kanıtlanmış bir şey değil. Ama bu çok ağır bastırınca ortama bunu böyle baskılı nüfuz ettirince bazı bizim İslam alimlerimiz ara bir çözüm bulmaya kalktılar. Yani varlık hem hep vardı, hem de Allah onu yarattı. Nasıl? Varlık ezeli, Allah ezeli. Acaba Allah mesela ışık gibiydi hep var, bir ara gölgesi dolayısıyla var alem ortaya çıktı İşte onun gölgesi gibi. Yani varlığı da öyle ya da böyle arada Cenab-ı Hakk'ın varlığıyla ilişkilendiren ve onu da sonsuz gelimle, sonsuzdan gelen bir biçimde gösteren yaratılışı arada böyle yoktan var etmek gibi değil de Hafif bir, bir modülle onu orada arada tabi bunun çeşitli örnekleri var hı hı. yani İmam hı hı. Rabbani'ye gidin o ayrı bir çözüm getiriyor, başkası ayrı bir çözüm getiriyor. Bu la mevcude illa yani vahdeti dediği vücut dediğimiz varlığın tekliği aslında mevcut gördüğün şu varlık da aslında Cenab-ı Hakk'ın yani dilim varmıyor söyleyeyim varlığının bir biçimde kimi dedi ki ondan sudur etmiş, kimi dedi onun gölgesi olarak düşmüş o aslı accıbul vücut bu Hı -hı. o şöyle Hı -hı. ama bir biçimiyle aradaki ilişki kurulunca biri diğeriyle her ikisi Ezeli evet. gibi gözükmeye Halbuki bu öyle ya da böyle yaratılışın şeyini kaybettiriyordu